Arkadaşlar bu haritada yeryüzündeki ilk yerleşmelerin ve ilk kültür merkezlerinin doğduğu yerler gösterilmiş. Yani buralar en eski medeniyetlerin kurulduğu yerler arkadaşlar. Ee, örneğin işte şurası bakınız Nil Deltası, işte Mısır medeniyeti. Türkiye'nin hemen güneydoğusunda Fırat ve Dicle ırmakları arasında kalan bölge. Yani Mezopotamya devletleri, uygarlıkları kurulmuş. Burada e, Indus Nehri çevresinde Hint medeniyeti ve en uzak doğuda da Çin medeniyeti kurulmuş. Şimdi bu uygarlıkların kurulduğu yerlerin ortak özelliği bizden isteniyor. Arkadaşlar şimdi hepsinde de okyanus kıyısı diyemeyiz. Yani e, örneğin Mezopotamya'da okyanus yok. Şimdi hepsinin ortak özelliği arkadaşlar verimli tarım alanları ve büyük su kaynaklarının bulunması. Zaten insanlar yerleşik hayata tarımla birlikte başladığı için verimli topraklar üzerinde, çevresinde devletler kurulacaktır. İşte ve akarsular, bakınız hep buralarda büyük ırmaklar var. Fırat ve Dicle, burada Nil Irmağı, Hindistan'da Indus ve Ganj, Çin'de Sarı Irmak ve Gökırmak. Ve arkadaşlar hepsinde de zengin orman var diyemeyiz. Mezopotamya kurak bir yer. Ee, yağış da fazla hepsinde diyemeyiz. Dağlık yerlerde zaten uygarlıklar, medeniyetler kurulması beklenemez. Çünkü buralar yerleşime uygun değildir. O halde hepsinin ortak özelliği cevabımız A seçeneğidir. Arkadaşlar dağlarda yükseldikçe sıcaklık azalır. E, nem miktarı da azalır belli bir yükseklikten sonra. Ve dağların yüksek kesimleri bu yüzden yerleşmeye daha elverişsizdir. Şimdi arkadaşlar bunun aksine bu haritada işaretli yerlerden hangisinde dağlık alanlar yerleşmeye daha elverişlidir diyor. Yani insanlar yerleşebilmek için özellikle yüksek yerleri tercih etmişler. Arkadaşlar bu burası ekvatoral bölge olmalı. Yani iki numaralı yer. Evet şurası bakın Şili ve Peru, And Dağları'nın bulunduğu yer. İnka medeniyeti kurulmuştur burada. Arkadaşlar şimdi normalde ekvatoral iklim aşırı sıcak ve nemli bir iklimdir. Yani yerleşmeye uygun değildir. Ve aşağılar çok sıcak olduğu için insanlar biraz daha sıcaklığın düşük olduğu, daha serin koşullardan dolayı yüksek yerleri tercih ediyorlar yerleşmek için. Yani normalde yükselti orta kuşakta olumsuz etkiye sahip iken yerleşme üzerinde ekvatoral bölgede olumlu etkiye sahiptir diyebiliriz. Yani özellikle yüksek yerler tercih ediliyor çünkü aşağılar aşırı sıcak ve nemli. Bu yüzden doğru yanıt B seçeneği.